Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda el arabası fiyatlarına göz atacağız. Burada bir tane el arabası var. iki bin altı yüz lira fiyatı, Ankara Yeni Mahalle'de, ilan tarihi de bugün, yani yeni. Durumu sıfır kilometre, takas olmaz yazmışlar. İlan bu şekilde, fotoğrafları bu şekilde. Yeşil bir el arabası. Toptan ve perakende olarak boyalı ve galvanizli el arabamız bulunmaktadır. Ayrıca havalı ve dolgu teker seçeneklerimiz de bulunmaktadır diye ilan detayları var. Başka bir el arabasına göz atalım. Şu şekilde galvanizli inşaat el arabası var. Bu el arabamız sekiz yüz lira. Takas olmaz, durumu sıfır kilometre, fotoğraflar da bu şekilde. İlan detayları da bu şekilde. Bir tane daha açalım. Sıfır el arabası var. Fiyat sekiz yüz elli lira. Bu şekilde lastikleri dahil. Aracımız bu şekilde sekiz yüz elli lira, İstanbul Başakşehir'de bulunuyor. Bu şekilde bir yük el arabası var. Fiyatı bin lira. Aracımız ikinci el. İstanbul Başakşehir'de bulunan bir araç. Sorunsuz şekilde kullanabilirsiniz diye de ilan detayları yazmışlar. Katlanır taşıma araba var. Bu arabamız iki bin beş yüz lira. Durumu ikinci el, İzmir Konak'ta bulunan kırmızı renkte bir pazar arabamız. Pazar arabası olarak da kullanabilirsiniz. Burada bir tane sepetli alışveriş arabası var. Fiyatı on bin lira. Takas yok. İkinci el, fakat kaç tanesi on bin lira? Bakalım. beş adet fiyatıdır yazmışlar, yani tanesi iki bin liraya geliyor. Sepet hacmi yüz seksen beş litre, Alman malı Vans marka diye de eklemişler. Bu araçlarımız İstanbul Ümraniye'de bulunuyor. Diğer el arabası fiyatlarına videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.